Ücretsiz. Maske falan ücretsiz.
Tabii tabii tabii. tabii.
Maske.
Yüzey, evet. Aynen öyle. Evet.
Halkımızın tedirgin olduğu konularda sağlık konusunda da bir hizmet yapalım istedik ve Ankara'da ilk defa sağlık kabini Kızılay'dan başlattık. Ee, sonra devam edeceğiz. Hemen anlaştık, üç tane yerde sağlık kabini oluşturacağız. Bundan sonra Ulus, özellikle Hacı Bayram civarında yeni kabinlerle devam edeceğiz. Burada e, sağlık kabinlerinde mutlaka hemşire arkadaşlarımız, sağlık görevlilerimiz olacak. Doktor arkadaşımız onlara e, sürekli eşlik edecek veya e, telefonla onların yardımında bulunacak. Burada en önce biliyorsunuz koronavirüsle ilgili en önemli e, belirtilerden bir tanesi ateş yüksekliği. İsteyen tüm vatandaşlarımızın ateşlerini ölçeceğiz.
Ka- e, kanda bulunan oksijen miktarını belirlemek üzere osimetreler aldık. Kandaki oksijen miktarları belirlenecek. Ayrıca tansiyonlarını ölçebileceğiz. Yani vatandaşımızın bu konuda ihtiyaç duyduğu e, hizmeti hemşire arkadaşlarımız en iyi şekilde yerine getirmek e, getirmek durumundalar. O şekilde bir hizmet vereceğiz. E, ve bu hizmeti e, daha da yaygınlaştırmak istiyoruz.